Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ.
Göktuğ ile beraber bugün arkadaşlar First Blood oynuyoruz. Göktuğ az önce First Blood'a başladı. Hazır başlamışken de böyle bir oynayalım dedik. Ben de uzun süredir oynamıyorum. En son Barış'la oynadık arkadaşlar. Bir ay önce onun da videosunu çekiyordum biliyorsunuz. Göktuğ ile düşman takımındayız. Şimdi oynayacağız işte böyle. Neredesin lan? Aç lan kapıyı.
Bir dakika.
Aç.
Lan oğlum yanlışlıkla sizin takıma girdim ben.
Aç lan kapıyı. <laughs> Harbi mi?
Vallahi aşağı.
Aç lan kapıyı. <laughs>
NP NP geldi baba.
Oğlum kaç kişi bir kişiye dalıyoruz lan. Oo yürekli geldi.
Adam tek kişi mi? Oo yürek yemiş geldi.
Mouse'un DPI'ni arttırdım arkadaşlar. Biraz böyle saçmalayabilirim, kusura bakmayın. Zaten uzun zamandır da oynamıyorum.
Of adam koydu bana ha.
Kanka alışırsın ya.
Alışacağım alışacağım. Biz CSGO oynayan çocuk.
Kanka bir de bunun dereceli sistemi şey. CS'ye göre çok daha kolay. Direkt seni 5 maçta lige atıyor. Neredesin? Aha kanka gel arkana, gel arkana, Deagle atıyorum.
Rahat ol. Aha adamsın. Sal bakayım babaya diye bu izle şimdi ESG'yi.
<laughs> Evet şimdi Göktuğ izliyoruz arkadaşlar. Deagle Master'ın 2.
Ya kase atma ya.
<laughs>
İki hit vurdum onu.
2 hit.
İki hit. Ya arkacı.
Oo bu adamın silahı çok güzel. Kanka M4A.
Kanka ben şu crosshair'i değiştirmem lazım ya. Bakayım bir ayarlardan.
Dur bir bakayım.
Ayarlar.
Ayarlar. Kanka var ayarlarda.
Aa var var. Harbi var. Küçük lazım. Bakayım bir. Kaydet.
Yine fazla gibi ya.
Aa bu iyi bu iyi bu iyi.
O zaman ben ayarlayamadım.
Aha bak baba koydum. <laughs> Ya ama.
İntikam dedi baba. Yine mi kase attık? Ah yine de oldu.
Aynen.
O zaman ağlama.
Ağlama. Bu keleş mi? Oo. Scar.
Kanka
Adam sıçtı ağzına Scar'la.
of çok güzel daldım be.
Baba. Scar güzelmiş kanka, bayandım.
Kanka oyun böyle hani arkadaşını cidden dediğim gibi böyle eğlencesine girip oynayabileceğin.
Sarıyor. Ha ne oldu lan? 12 aldım.
Helal kardeşim benim be.
Oha keleş beyler, tamam. İzleyin. <laughs> Penta. Gel. Bayağı vurdum.
Kanka TP at.
TP atıyorum.
<laughs> Oğlum çok güzel bir taktik buldum. Arkadaşlar bu arada Göktuğlarla çoğunlukla şey videoları gelecek.
Internet.
Aynen öyle. Unturned videoları gelecek. Şimdiden haberiniz olsun.
Abi.
Zaten bir bölüm geldi. O eşyaları çorladığımız bölüm.
Şimdi biraz da VS bölümü çekeceğiz.
Aynen. Zamanla böyle böyle serileri çoğaltacağız tabi.
Kanka keleş iyi mi bu oyunda?
Kanka çok vuruyor ama cidden çok fazla sekiyor ya.
Ya ben seken silahlar severim kardeş. Rahatına bak.
Ay CS'ye göre kanka öyle bir sekiyor ki ay ben sekiyorum ayol diyor.
<laughs>
<laughs> Val diyor. Al eline diyor onu sesi.
Oğlum 1.6 sesleri oğlum bunlar zaten, bırak da. Of oğlum şu oyunu oynayınca 1.6'yı özledim lan.
Hadi gel indirelim. <laughs> Ah öldüm.
Bende var zaten oğlum, benim Steam'imde özel 1.6 bile var. Yani gittim paralı aldım.
Harbi mi? Vay efsaneye para verilir ya.
Of. Saniyen olmasa alıyordum kafanı kardeşim.
Zamanla arkadaşlar Göktuğ ile ve Batularla oynadığımız seriler artar arkadaşlar. Merak etmeyin.
Abi bu adamlar çıkamıyor. Çok low bunlar ya.
Kanka low değil, biz kaç kişiyiz, adamlar kaç kişi, bir de ona bak. Sonra he diyeceksin.
Abi adam tek mermiye attı ya. <laughs> Çıldırırım bak.
O silah çok mükemmel işte, mavi olan.
Scar Scar. Scar her oyunda iyidir. Aha ne oldu lan oğlan? Verdim elini. Of abi ben şu M4A4 lazer var ya.
Ananı avradını.
Bu çok hoşuma gitti Emre, M4A4 lazer.
Kanka çok güzel silahlar var ya oyunda.
Bak arkacı ya. Kase atma.
Baba senin için sadece Deagle'da oynayacak lan.
Hadi adamımız. Abi Deagle'ın sesi yeter. Ha.
Bam bam bam.
Emre bak gel bir atayım şu silahı, çok beğendim. Geliyorum oraya. Al kanka. Şu. Çok fena.
Oo.
Çok güzel. Bak bir adam öldür onunla bir sık. Sekmesi falan da efsane. Abi bak ya.
Kanka gel atayım silah.
Öldün sen de.
Hastir. Öldüm.
O adam beni değil.
Abi adamlar bir anda ne oldu? Abileri geçti herhalde bilgisayara.
Ya hayırdır onlara ya. Bekle kanka. Sen rahat.
Neyse baba. <laughs> Baba gidiyor.
Baba çekti Emre. Rahat.
<laughs>
USP abi, USP'de şey yok mu?
Ne kanka?
Yok, takılmıyormuş. Neydi onun ismi kanka? Susturucu ya.
Ops, one minute. Oha adam silah bak.
Aa baba çekti.
Avuk. Avuk'ta zoom açılıyor mu? Aa, açılıyor ama.
Uf. Yaptığım refleksi görecektin işte.
Kanka adamın beyin cevherinde parçalandı.
Bunlar hep CSGO refleksi kanka.
Of.
Ya üf. Yeter lan.
Aha.
Ya öldüm ya. Ne güzel keleş bulmuştum ya.
Hastir. Yani CS'deki gibi sürekli basılı tutmuyoruz ya. Ondan öldüm. Bu arada arkadaşlar ilerleyen zamanlarda, şimdi değil ama ilerleyen zamanlarda Göktuğlarla CSGO videoları astır kastı gelecek.
Aynen. İzlesinler benim videoları oğlum.
Kanka sen de kanal açsana.
Zaten senin için. Açacağım zaten, düşünüyorum kanka.
Böyle benim gibi arada sen de oyun oynarsın veya full CSGO şey yaparsın.
Aynen aynen.
Hatta dur, bu videodan sonra sana birkaç şey söyleyeceğim eğer şey kanal açacaksan.
Oynarım ya.
Şimdi videoda söylemeyeyim de.
Tamam.
Abi adam jump shot denedi ya.
Kanka ben yaptım. Şimdi yaptım.
AWP'de mi?
Of.
Uf, gördüm gördüm gördüm. İndirdim kanka birini.
Helal be. Oyuna şey eklenmiş ya.
Aa,
Eskiden ayım çok daha yavaş dönüyordu. O ayarlanmış.
bu AUG'un şeyi daha güzel lan.
Zoom'u. Zoom'u mu? Bence çok kötü.
Ha, tam 1.6 gibi. 1.6 da öyle. O AUG'un.
1.6'da öyle miydi? Hiç hatırlamıyorum kanka ya.
Evet. Tabii oğlum. Öyle.
Ah, arkadaymış.
Baba koydu.
Aldın mı onu? Oba.
Havada koydu.
Sen o R15 oyun çorlayacak ha. Bir gün sonra mı ne?
Oğlum arkadan vuruyor bana ya.
Of. Bir gün sonra mı ne gidecek senin o R?
Hangisi?
R.
Elimdeki mi? Vallahi beğendim ben bunu ya, gitmiş.
Kanka satın alabilirsin ki onu sınırsız. Benim Deagle mesela sınırsız.
Ha iyi. O harbi gittin aldın mı onu?
Evet.
Ben de almak istiyorum.
Gittim AWP ile beraber çektim kanka. Gerçek parayla ha biriktirdim.
Biriktirdin ama değil mi? Kaç level'sın sen?
9.
O biriktirilir ya.
Sıkıntı değil ya aynen. Ya baba AWP oynamayacak.
O bu bildiğin M4 ya. Gel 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 gel.
Onun bir sonraki el challenge yapacağım. Sadece tek ile dalacağım.
Adamlarda çift Deagle var la oğlum. Deagle çift oynanır mı ya?
Hastır ya.
Buradaki USP çok bad ya. Very bad.
USP var mı ki?
Var var. CT'de ilk verdiği şey USP.
<laughs> USP. Aa aynen lan. Yeni gördüm. Aa evet lan 1.6'da böyle A mu falan. Abi gözler yaşlı şu an Göktuğ.
Bizler yaşlı. Abi baba. Oğlum bu adam nasıl benim o kadar dibime? Abi adam lagger ya.
CS'deki gibi adamda lag varsa sende de sorun oluyor mu?
Ya. Abi jump shot giriyordu ya. Kafasını sıyırdı ya. Vay anasını. Yalnız adamdaki şey çok iyi kanka.
Ne?
Famas. Famas çok iyi adamdaki. Efsane bir faması var adamın.
Anladım hocam.
Bu oyunda da ses kasmak önemli ha.
Çok.
Ya her oyunda önemlidir. Her silahlı oyunda da. Bazı oyunlarda bilmiyorum.
Bazı oyunlar var abi direkt rush.
Uf. Efso bir HS attım kanka.
İzledim kanka. Videoda da seni gördüler.
Bu arada arkadaşlar Göktuğ falan kanal açarsa zaten her videoda ve dost kanallarda şey koyarım arkadaşlar. Abone olmak istiyorsanız oradan olabilirsiniz.
Başarılı.
Başarılı. Kanka şimdi gitme çakma.
Aldık mı biz?
Aynen. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar da kendinize iyi bakın.